Ya Rabbi sen bana şefaat makamını söz verdin. Senin bu sözüne dayanarak şimdi sana dua ediyorum, beni şefaatçi kıl. Ama neye şefaatçi kıl? Şu anda bizim ümmeti kurtarma meselesi değil. Ya şu anda ne şefaati kullanıyor? Hesabı başlatma şefaati. 70 sene oldu millet bekliyor ya Rabbi. Kimsede çıt yok. Çıt yok. Nefes duyuyor. Nefes sesi yok. Lan nasıl yaşıyorlar ya? Öldürmeyen Allah öldürmez. Ne demek işte? Yoksa yaşama imkanı yok. Yemek yok. Su yok. Buna kim dayanacak 70 sene? Böyle birbirine kenetlenmiş, oturacak yer yok. İzdiham. Ya Rabbi, benim aracılığımı kabul et de kazaya başlat. Hükme başlat. Feyekûlu kad şeffa'tuke ene âtîkum feafdî beynekum. Tamam, ben seni şefaatçi kıldım. Şimdi ben geliyorum aranızda hüküm vereceğim Allah buyuruyor. Allah Allah Allah. Allah Celle Celaluhu ayet bak. Ye'tiyehumullah. Allah gelecek diyor beyaz bulutlar içerisinde. Allah gelmez bizim gibi. Ama ne demek? Şimdi benim hükmüm gelir, hesabım gelir. Dur. Başlatacağım. Mahkeme-i Kübra'yı kuracağım. Allah Celle Celaluhu ayet bak. Ye'tiyehumullah. Allah gelecek diyor beyaz bulutlar içerisinde. Allah gelmez bizim gibi. Ama ne demek? Şimdi benim hükmüm gelir, hesabım gelir. Dur. Başlatacağım. Mahkeme-i Kübra'yı kuracağım.